Dalyan'da çok sakin bir restoran buldum. Oturdum. Çok erkek gibi pipo içiyorum. Çok kadın gibi gamlıyım biraz. Çok insan gibi nefes alıyorum kıyıya doğru. Bir çift göz ne kadar güzel olabilirse o kadar güzeldi seninkilerde. Ben sırf bu yüzden bu gece bu haşyetli özlem yüzünden ölebilirim. Sana rastlıyorum bazen takvim arkası tuhaf bir şiirde. Atılmış yere hoyrat hoyrat. Bazen aynada görüyorum seni. Dua gibi yüzümde taşıyorum buruk buruk. Bir manav tezgahında görüyorum seni. Bir insan elmayı ancak bu kadar sevebilirdi çünkü. Köklerini kaldır. İçindeki küle bas. Gölgeni bağışla diyor içimdeki tembih ses. Ben öfkeden korkuyorum sevgilim. Ben öfkeyle insanın neler yapabileceğini sende gördüm. Sevgilim, ben sende daha birçok şey gördüm. Daha naif bir duyguya sarıldım ben. Öfke beni çıkmaz bir sokak yapıyor sevgilim. Ve sen yine dönüyorsun. Ve hep o sokağın başından. Ben sırf bu yüzden yitebilirim. Keşke, keşke kırıldığında ses kendi içinde. Düştüğünde heves yere zarif bir şiir gibi. Eğilip almak kadar kolay olsa bazı şeyler. Bazı şeyleri toplamak, ev toplamak gibi, yeniden başlamak gibi olsa keşke. Ama sen benim içimdeki çocuğa vurdun. Sen benim içimdeki evi sakat bıraktın. Sen benim bütün belkilerimi baltaladın. Ben bir çiçek değilim sevgilim. Kırılmaya hazır bir bardak. Çıkmaya hazır bir kemik. Ama her şey olağandır, her şey mümkündür. Kopabilirim de. Kırılabilirim. Fakat kalp kemikten değil. Kaynayacak bir parçası yok. Ve kuşlar sevgilim. Ve filler ölebiliyor üzüntüden, biliyorsun. Sen biliyor musun? 2 gecedir görmüyorum seni rüyamda. Ve sen sanki 1000 yıldır öpmedin saçlarımı. İşte ben sırf bu yüzden yenilebilirim.
Sakalına kaç farklı saç teli değdiyse işte o kadar kereler bıçaklandım ben sen yüzünden. Kafamın içinde hep neşeli sen, hiç ağlamıyorsun orada. Hiç köşe başında veda etmiyoruz birbirimize. Ve öpüyorsun saç tellerimi ayrı ayrı. Vals, vals diyorsun biraz. E artık reverans sevgilim. Reverans. Vals yapar gibi yaşamak da bitiyor çünkü. Şarkısı bitince insanın içinin. Restoranttayım hala. Yokluğuna kahve ısmarladım şimdi. Hatrına da, hatırana, acına da, sevda, sevdaya da reverans.